Merhaba ben Melek. Arkadaşlar bir haftadır beklediğim kargo sonunda geldi. Şimdi gideceğim kapıyı açacağım. Kargocu adamı böyle gözükemem. Bakalım gitmiş mi? Evet gitmiş arkadaşlar. <gasps> Bir saniye, bu da ne böyle? Burada çivili bir sopa var. Ben böyle bir kargo beklemiyordum arkadaşlar. Kıyafet almıştım, onu bekliyordum. Yanında arkadaşlar çivili sopanın değişik değişik kanlar var. Ve burada da arkadaşlar hafif üstünde kalıntılar var. Böyle bir kargo beklemiyordum arkadaşlar. Böyle bir şey gelmesini hiç hayal bile edemezdim. Arkadaşlar burada sizler de videoyu beğenmeyi, kanalı abone olmayı açıp tüm işlerimi unutmayın. Abone olmayı açın arkadaşlar. Bu ikisi gerçekten çok önemli. Like butonunun değişiklikleri göreceksiniz. Like butonu patlayacak arkadaşlar. Renk değiştirecek. Ondan sonra diğer sürpriz şeyler olacak. Benden size söylemesi. Arkadaşlar yaptıysanız yorumlarda yaptım yazın. Hepinize ona kalp atacağım görmüş olduğunuz gibi. Ve kanallarınıza abone olacağım. Arkadaşlar sizlerle birlikte video çekeceğim. Abone olun, bildirimleri açıp tüm işlemleri arkadaşlar zilden. Ondan sonra videoyu beğenin. Hadi bakalım bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. 3'ten geriye istiyorum. Yapmanız için arkadaşlar son 3 saniye. Yapmazsanız şansınızı kaybedersiniz vallahi söylemesi. 3, 2, 1 ve 0. <laughs> Bunu kim koyduysa, bunu kim şaka yaptıysa gerçekten komik bir şey değil.
Gerçekten komik bir şey değil mi evladım? 3 artı 3 söyle bakalım. Bunun cevabını vermezsen seni öldüreceğim.
Beni mi öldüreceksin? Bir saniye, seni bir yerlerde tanıyorum. Pörtlek gözler, kırmızı dudak, ondan sonra böyle küçücük bir saç.
Ha? Kimmişim ben?
Sen korkunç öğretmen Baldi'sin.
Aynen öyle. Doğru bildin. Ben korkunç öğretmen Baldi. Elimdeki sopayı görüyor musun? Ya bana soruların cevaplarını verirsin. Ailemizden birisin çünkü. Sen fakir ailesindensin.
Ha, ne dedin sen?
Ben dediğim gibi ailemizdensin dedim sana. Biz seni sahiplendik. Seni büyüttük. Ve arkanda da senin annen var.
İnanmıyorum bir kere, tamam mı? Hiçbir zaman da inanmayacağım.
Oğluşum merhaba. Kargocunu ben yedim. Ben senin annenim.
Hayır, sen benim annem değilsin bir kere, tamam mı? Olamaz arkadaşlar. Bak bak bile istemiyorum. Benim annem bir kere evde şu anda babamla birlikte. Ve ben sizin ailenizden değilim. Hiçbir zaman da olmadım.
Olacaksın. Zamanla kabul edeceksin. Söyle. Bak ama gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü sen sorularıma düzgün cevaplar vermiyorsun. Cevabını alamadım hala. Hala cevap vermemeli misin?
Evet meyilliyim. Vermeyeceğim size cevap, tamam mı? Sizin ailenizden değilim ben çünkü. Arkadaşlar benim ailem değil bu, değil mi? Burada arkadaşlar değişik birisi var. Bunu tanıyor musunuz? Yorumlarda yazın. Ben size durum gitsem iyi olacak. Tamamdır. Kapıyı arkadaşlar şöyle üstüne kilitleyelim. Buraya girmeleri imkansız. Beni rahatsız etmeleri tamamıyla imkansız arkadaşlar. Tamamdır. Burada arkadaşlar gitarı bir kafasına vururum. Girmeleri engellerim. Ya da arkadaşlar piyanoyu buraya koysam, kitaplardan da şuraları bir yani barikatlar hazırlasam iyi olabilir aslında. Burada ölmek istemiyorum arkadaşlar. Olamaz ya. Lütfen bana yorumlarda İngilizcenin yardım ihtiyacı var yazın. Tamam, belki arkadaşlarım yardıma gelebilir YouTuber'lardan falan ya da diğer arkadaşlarımdan. Buralarda arkadaşlar telefon gibi bir şeyler olabilir. Bakacağım çekmecenin içine. Şöyle elimi soktum bakalım. Tamam, buralarda bir şeyler var mı? Sanırım yok gibi gözüküyor. Evde kapalı kısılmış olamam ya. Buralarda bir şey olmalı. Ya kitapların arasında? Yok ya. Burada olsa direkt burada olurdu arkadaşlar. Ya da bunun içinde yok yok. Gerçekten olmaz arkadaşlar. Ben burada kesinlikle kapana sıkıştım ve kaldım. Gidiyor yatağın altında.
Hala zamana
<laughs> Öyle benim bana bakıp durma, tamam mı? Gözlerini birlikte çok korkunç gözüküyorsun. Neden?
bakmayacakmışım. Niye bakmayamışım? Ha? Ben insan değil miyim? Ben senin babanım oğlum.
Sen benim babam değilsin bir kere, tamam mı, anladın mı? Yürü git buradan. Arkadaşlar silah falan da yok yani ya kendimi koruyabileceğim.
Olamaz.
Kaçma vakti geldi. Gel benimle birlikte.
Nereye gidiyoruz?
Sen gel diyorum sadece bana. Aa!
Merak etme Engincan, artık dışarıya girebilirsin. Senin hayatını kurtardık. Hiçbir zaman tehlikede olmayacaksın. Bize güvenebilirsin.
Arkadaşlar birisi onu kurtardı mı? Bizi kurtardığını söylüyor yani. Bakalım bir şöyle. Ha, sen de kimsin? Ha Miray. Vampir Miray. Helikopterle birlikte gelmiş sanırım.
Elbette Engincan, helikopterle birlikte geldik. Senin hayatını kurtardık. Ben de birazcık yardım ettim. Beni de söylesene Allah Allah vampir Miray. Engincan'a sadece kendin yardım etmiş gibi gösteriyorsun. Onun zengin ailesinden biz varız. Onlara söyle, herkese söyle, bütün köye söyle. Artık Engincan'ın yanında her zaman biz olacağız. Elbette Engincan, senin korumak için burada olacağız her zaman. Ailemizden birisin artık. Seni ailemiz olarak kabul ediyoruz. Ve sakın ama sakın Engincan, hayır demeye aklına bile düşünme.
Evet diyorum.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de. Az kalsın ölüyordum daha demin ya, biliyor musun?
Evet Engincan, gördüm. <laughs> Gel helikoptere bin. Seni ailemizin diğer üyeleriyle birlikte tanıştırmaya götüreceğim. Ben gerçekten çok sevindim sanıyorum. Çünkü ben seni gerçekten çok sevdim. Diğerleri de sevecek kesinlikle. Ve onlar seni her zaman aileden birisi olarak kabul edecek.
Gerçekten mi? Öyle mi diyorsun? Ben seni çok sevdim ya. Mua!
Miau.
Gidiyoruz o zaman. Hadi bir an önce gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar, atlayın. Sanırım geldik. Bakalım arkadaşlar, çizmeli kedi. Abbas merhaba.
Merhaba kardeşim, nasılsın, değil misin?
İyiyim kardeşim.
Bana o kadar yakınlaşma oğlum, vallahi bak ya korkuyorum senden. <laughs> Beni öpersin diye.
Ya Abbas saçmalama kardeşim ya. Manyak mısın nesin? Arkadaşlar burada örümcek adam var.
Merhaba kardeşim. Ben Örümcek Adam. Yeni filmimizin fragmanını izledin mi?
Evet abi izledim. Örümcek Adam Eve Dönüş Yok fragmanını arkadaşlar sizler izlediniz mi? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinize önüne kalp atacağım yemin ederim arkadaşlar. Bence gerçekten çok güzel bir şeydi arkadaşlar. Film gerçekten mükemmel olacak gibi gözüküyor. Hadi bakalım arkadaşlar, hayırlısı. Sonra burada Vampir Miray var. Aa, Vampir Miray burada arkadaşlar. Vampir burada arkadaşlar. Direkt vampir var arkadaşlar. Bunu hiç sevmiyorum biliyor musunuz?
Sanki ben seni seviyorum.
Ve ben de Vilgax, tüm evinin sahibi.
Ne? Vilgax mi? Sen benden de kötü düşmansın.
Aynen öyle, doğru bildin. Ben Benten'deki kötü düşmanı ama sizin ailenizden birisiyim. Yani zengin. Bu ailenin başı benim, babası benim.
Gerçekten benden güçlü olduğunu falan düşünüyor musun? Bu konu hakkında düşünceler seni bekle vs atabiliriz.
VS mi istiyorsun? Ölürsün.
Hayır ölmem bir kere.
Engincan, ona baş kaldırma lütfen, tamam mı? O ailemizi gerçekten de koruyor. Dış güçlere karşı, herkese karşı Engincan. Bütün yani saldırılara karşı aramızda en güçlü birisi olduğunu düşünüyoruz. Hep beraber aynı düşüncedeyiz değil mi? Evet, <laughs> aynı düşüncedeyiz ama seni bilmiyoruz.
Beni bilmiyorsunuz demek. Benim kim olduğumu hepiniz bence biliyordur. Hele Abbas sen bir şeyler söyle.
Vallahi ben bir şey söylemem, üzgünüm.
Sen bilirsin kardeşim, tamam. Vilgax burada arkadaşlar. Ama benim de sözlerim dinlenecek Vilgax kadar. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı kardeş.
İyi, o zaman güzel. Köye geri geldik arkadaşlar. Şu köyün haline bakın ya. Efsane şekilde değiştirdiler. Buraları elmas bloklardan yaptılar. Ondan sonra arkadaşlar şunlara bakın yani. Her tarafta elmas blokları var. En son çatıları, ondan sonra bu taşları değiştirecekler. Köyümüz bütünüyle elmastan olacak. Yan taraftaki şehre geçeceğiz arkadaşlar. Yeni binalar, yeni yapılar, ondan sonra okul, her şeyi yaptıracağız, hastane falan. Burası arkadaşlar şehir artık güzel bir şekilde değişecek. Bu şehir arkadaşlar bizim zengin ailemizi yönetecek. Değil mi Abbas?
Evet kardeşim, katılıyorum. Vilgax ailesi.
Vilgax ailesi değil, zengin ailesi.
Ne isterlerse ona karar verirler kardeşim.
Ulan Vilgax, seninle var ya bir gün gerçekten çok pis kavga edeceğiz ama hayırlısı. Arkadaşlar Vilgax'la ben kavga etsem sizce kim kazanır? Yorumlarda dürüst bir şekilde yazmayı unutmayın. Bakın benim arkamda kanatlarım var. Vilgax'ın ise arkadaşlar değişik değişik burada sakalları var. İğrenç gözüküyor.
Oğlum bak ne harcarım abi yumruğumda, tamam mı? Görüyor musun yumruğum? Bak kaslarımı göster. Aracı görmüş olduğun bir tane kolum senin kafan kadar. Şimdi senin kafanı vurmadan, belini kırmadan bir an önce defol git buradan oğlum, tamam mı? Uğraşma benimle.
Tamam Vilgax, seninle birlikte uğraşmayacağım. Hatta seninle birlikte barış imzalayabiliriz, tamam mı? Tut bakalım elimi.
Uzattım.
He, uzatırsın işte öyle. Ben geri uzatmam bir kere.
Engincan çok kaba davranıyorsun gerçekten de. Ailemize seni aldığımıza pişman etme, tamam mı?
Tamam ya, of merak etmeyin. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Her neyse. Şimdi arkadaşlar benim eve geri gitmem lazım. Çocuğumu alacağım okuldan. Ondan sonra tekrar geleceğim akşam. Burada olur musunuz?
Oluruz kardeşim.
Oluruz Engincan.
Tamamdır, bunu bildiğim gerçekten çok iyi oldu. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi eve gireceğim. Ondan sonra ise arkadaşlar evden şimdi bütün eşyalarımı alacağım. Arabamı alacağım, çocuğumu alacağım. Ondan sonra geri geleceğim. Bakın büyük göz arkadaşlar böyle şeyleri gördüğünde ne tepkiler verecek. Sizce arkadaşlar ilk baştaki fakir ailesi mi daha iyiydi? Yani Baldi. Ondan sonra onun yanında bir tane korkunç bir kadın vardı. Daha da fazlası var mı acaba? Godzilla falan olabilir mi onlarda, bilmiyorum yani hiç. Ve ne yaptığını davranışlar gerçekten çok kötüydü. Seni kınıyorum, tamam mı canım oğlum benim?
Ama baba ne olursun beni kınama.
Hayır oğlum, seni kınayacağım gerçekten de. Böyle davranmamalısın hocalarına, tamam mı? Arkadaşlar öğretmenin arkasına uçak fırlatmış yani ya. Bir daha böyle şeyler yapmayacaksın. Bilgisayarını, ondan sonra telefonunu, her şeyini yasaklarım. Bir saniye. Arkadaşlar yolumu kesen birileri var sanırım. Olamaz. Sen Godzilla olmalısın.
Beni tanıdın mı oğlum? Nasılsın? Canım oğlum benim.
Çok çok korkmaya başladım. Burada arkadaşlar Baldi var.
<laughs> Evet ben varım. Nereden bildin? Sen beni unutamamışsın sanırım. Bana aşık falan mısın? Doğru söyle. Çünkü herkes bana aşık olur genelde. <laughs>
Hadi bir tanem boş yapmayı bırak. Hedefimizi yakaladık işte. Tam olarak burada.
Çocuğu ben hallederim, merak etmeyin. Siz sadece onu tutsanız yeter. Çocuk işi bende.
Babacım kurtar beni, ne olursun işim bitecek.
Oğlum rahat bırak diyorum sana.
Sen bizi rahat bırakırsan biz de onu o zaman yanlış bırakırız, tamam mı?
Kurtar beni baba.
Ne yapmamı istiyorsunuz hemen söyleyin. Paramı istiyorsunuz. Ne istiyorsunuz?
Buradan bir an önce defolup gitmenizi. Aynen öyle. Gideceksiniz buradan. Sizi istemiyoruz. Ayrıca o zengin süperlenden gerçekten nefret ediyorum. Onlar güçlü olduğunu düşünüyor ama biz onların işini bitiririz. Biz daha güçlüyüz. Ailemizden sürpriz bir tane daha var. Pişt. Gel buraya oğlum. <laughs> Beni tanıdın mı bakalım?
Hayır seni tanımadım ama sen sanırım süper kahraman örümcek adamın çakması olmalısın. Belli giydiğin kıyafetten onun gibi olmaya çalışıyorsun ama o zengin ailesinde. Sen ise fakir ailesindesin ve biz sizden daha da güçlüyüz, tamam mı? Oğlum şimdi alacağım arkadaş oradan. Gel bakalım canım oğlum buraya. İn bakalım arabaya. Gidiyoruz buradan.
Yok oluyor orada.
Yakalayın.
Allah gidelim bakalım. Arabayı çektik arkadaşlar, tamamdır. Gel bakalım buraya bir göz. Seni alacağım şimdi buradan, tamam mı? Sen hemen buradan koşturuyorsun. Arkana bile bakma. Ormana doğru koştur.
Merak etme, durumu halletmeye çalışacağım. Koştur bir kez koştur, sakın arkana bakma, tamam mı? Tamam babacığım, kendine iyi bak. Sen de canım oğlum benim, merak etme. Kendime iyi bakacağım. Arkadaşlarımın yanında buluşmam lazım şimdi güçlerimi kullanıp. Tamamdır. Herkes hazırlansın arkadaşlar. Büyük bir savaşın içine giriyoruz. Fakir ailesi zengin ailesi savaşacak. Bakalım kim kazanacak? Kimler daha güçlü? Solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktı. Onları tıklayıp izlemeyi, ortadan kırmızı öpüleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım solda ve sağ çıkan tıkla. Ortadan kırmızı öpüleri açmayı unutma. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Solda ve sağda iki tane video var arkadaşlar. Tıkladınız mı? Tıklayıp izleyin kesinlikle. Benim arkadaşlar kanatlarım var. Uçabiliyorum, melek güçlerim var. Bunlar arkadaşlar nasıl olduğunu merak ediyorsunuz. Bence takipte kalın. Söylerim belki yakında. Neyse görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Sizleri seviyorum.